Bugün ne yapacağız? Bu çakmaklardan sağlam çakmak çıkartacağız. Yani tamir edeceğiz. Bunun nesi var? Kesiyor. Evet. Buradan kırık. Şu parça. Ama sağlam gibi. Gövdeye vuruyor manyeto. Bu halledilir. Evet, bu düzeldi. Artık gövdeye vurmuyor. Gaz basıp deneyebiliriz. Bu tamam. Buna ne yapabiliriz? Bu kasmış ve kırmış. Şimdi şöyle yapsam bile bunu Japon vesaire tutmaz. Zor yani. Geri patlayacak oradan, hiç gerek yok. Buna gelelim. Ha, bunun içi bu. Orijinaline bakalım. Bundaki sorun da otomatikman açığa çıktı. Ne? Bakın şu yay bunda yok. Düşmüş. Ondan dolayı çalışmıyor. Bu niye yanmıyor? Çok altta şeyi. Manyetosu. Biraz yukarı mı versek?
Evet. Manyetonun şeyini biraz yukarı kaldırdım. Bunu da biraz bastırdım. Oldu gibi. Elimizi değdiğimiz çalışıyor. Sanırım bu sporu yapıyoruz. Bu da tamam. Şimdi gelelim sana. Senin ne problemin var? Takılıyor. Bunda burada takılma problemi varmış. Bir de yanlış takılmış. Doğru yere takmamışlar. Ondan dolayı da böyle bir sorun olmuş. Muhtemelen burası da yalama gibi bir şey. Herhalde ters takmışlar. Bunu oraya, onu buraya takmışlar. Bu çakmaklar toplu alıyorlar. Tamam. Tamam. Şu ikisi kaldı. Buna bir şey yapamayız. Şuradaki teli eksik. Bunu aşağı indirsek hadi çaksın diye. Ama yine alev tepeye çıkamayacak. Nereye? Şuraya. 10 kez çakarsın, bir kez çalışmaz. Bunlar insanlara verilen çakmaklar. Sonra ayıp olur. Şu üçü tamam. Muhteşem tamirler yapmadık. Yani basitti sorunlara. Sahibi umarım mutlu olur, sevinir, bizi destekler, abone olur vesaire. Bu kadar arkadaşlar. Videoma son veriyorum. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.